Kıymetli dostlarım, bugün sizlere sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı ilk cuma namazında irat buyurduğu ilk hutbeyi arz etmeye, nakletmeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinin bildirilmesinden 13 sene geçtikten sonra Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret buyurdular. Orada Kuba köyüne geldiler. Birkaç gün istirahat buyurdular. Çıktılar. Oradan Medine-i Münevvere'ye giderlerken Ranuna Vadisi'nde Cuma Sure-i Cellesi nazil oldu. Orada Cuma namazının kılınması emir buyruluyordu surenin sonunda. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ati fes'av ila zikrillahi ve zerul bey'. İşte burada ey iman edenler, Cuma günü siz namaza çağrıldığınızda Allah'ı zikretmeye koşunuz ve alışverişi bırakınız. Ondan sonraki ikinci ve üçüncü ayet-i kerimede bu cuma ile ilgilidir efendim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret esnasında Kuba'da birkaç gün istirahat buyurduktan sonra Medine-i Münevvere'ye giderken Ranuna Vadisi'nde kıldırdığı ilk cuma namazında irade eylediği ilk hutbe şöyledir. Ey insanlar! Ahiret azığı hazırlayınız ve onu oraya gitmeden önce gönderiniz. Elbette bilirsiniz ki ölecek ve sürünüzü çobansız bırakacaksınız. Malı, mülkü, hayvanları, her şeyi burada terk edip gideceğiz. Sonra alemlerin Rabbi olan Allahu Teala arada bir tercüman ve hacip bulunmaksızın, bir örtü vesaire olmaksızın her birinize sana Resulüm gelip buyruklarımı tebliğ etmedi mi? Ben sana mal verdim, ihsanda bulundum. Sen bu nimetlerden kendine ahiret payı ayırdın mı? Buyuracak.
Mal mülk ne için? Kendi zaruri ihtiyaçlarımızı, aile efradımızın ihtiyaçlarını temin için, artanından da Allah-u Teala'nın dinine ve kullarına yardım için bize veriliyor. O kimse de sağına soluna bakacak ve hiçbir şey görmeyecek. Sonra önüne bakacak ki orada cehennemden başka bir şey görmeyecek. O halde yarım hurma ile de olsa cehennemden kendisini korumaya gücü yeten hemen o hayrı işlesin. Onu bulamayan da güzel bir söz ile kendisini korumaya çalışsın. Çünkü bir iyiliğe 10 mislinden 700 misline kadar sevap verilir. El hasenetu bi aşri emsaliha ila seb'imiyete dı'f diye geçiyor. Haseneye 10 mislinden 700 misline kadar sevap verilir. Selam, Allahu Teala'nın rahmet ve bereketleri üzerinize olsun. Bu birinci hutbe efendim. İkinci hutbede Allahu Teala'ya hamdolsun. Ona hamd eder, ondan yardım dilerim. Nefislerimizin şerlerinden ve kötü amellerinden Allahu Teala'ya sığınırız. Allahu Teala'nın doğru yola ilettiğini hiç kimse saptıramaz. Saptırdığını da hiç kimse doğru yola iletemez. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh diye cuma günleri hatip efendiler, imam efendiler hutbede okurlar. Şehadet ederim ki Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. O birdir ve şeriki yoktur. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabıdır. İnne ahsenel hadisi kitabullah diye hadis-i şerifte geçer efendim. Cenab-ı Hak kimin kalbini Kur'an-ı Kerim'le süsler ve onu küfürden sonra İslamiyet'e sokar, o da Kur'an-ı Kerim'i insanların sözlerine tercih ederse, işte o kimse kurtulmuştur. Doğrusu Kitabullah sözlerin en güzeli ve beli olanıdır. Allahu Teala'nın kelamı insanların kelamlarından elbette daha güzeldir, daha üstündür, daha faziletlidir. Allahu Teala'yı bütün kalbinizle seviniz. Sevdiklerini de seviniz. Cenab-ı Hakk'ın sevdiklerini sevmek lazım. Cenab-ı Hakk'ın kelamından ve zikrinden usanmayınız. Allahu Teala'nın kelamından kalbinize kasvet ve darlık gelmesin.
Bilakis Kuran-ı Kerim okundukça o okunan yere, eve feyiz, rahmet, bereket gelir efendim. Artık Allahu Teala'ya ibadet ediniz de ona hiçbir şeye ortak koşmayınız. Onu kalbinize tasdik, dilinizle ikrar ediniz. Ondan gereği gibi sakınınız. Cenab-ı Hakk'ın ihsan eylediği rahmetle aranızda sevişiniz. Muhakkak biliniz ki Allahu Teala ahdinin bozulmasına gazap eder. Selam üzerinize olsun. İşte aziz kardeşlerim, sevgili Peygamberimizin hicret esnasında kıldığı ilk cuma namazında irat buyurduğu birinci ve ikinci hutbenin meali bunlardır.